Herkese selam, ben Çınar ve bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's Security Breach kanallarına devam ediyoruz. En son Chica'yı parçalamıştık ve şuradan aşağı düştük. Şuradan mı düşmüşüz? Galiba, bilmiyorum. Evet ama e, Chica şurada değil miydi? Hatta ben onun şeyini aldım, sonra ben gittim save aldım. Bir baktım Chica T P atmış bir yere, Enderman aldı Chica bir anda. Neyse şimdi e, problemimiz Chica değil aslında Chica ama neyse, burada su akıyor, üstüne atla gelebiliyor muyum? Hmm, suyun içinden geçiyorum. Nasıl bir akıntı lan bu? Neyse ben, e, şimdi mantıksal engel çıkamayız. Her zaman gibi. Şunları koştur bakayım. Bir de abi ben şey fark ettim. Ben böyle videoda falan ı, böyle hareketler yapıyormuşum. Onu ben fark ettim. E, şu gözü şöyle yapıyorum çünkü kulaklıkla beraber çok rahatsız oluyorum ama o ağzımı niye yapıyorum bilmiyorum. Böyle böyle falan yapıyormuşum. Onu yapmamam lazım. Yani şu gözü şöyle falan yapıyorum da ee, yeni tikim olduğunu keşfettim yani. Ee, yani kapıyı açamıyoruz tabi. Benim phaser, eh. Tamam. Phaser Blaster'ımız var. Oh yeah. Oh my god. Ne yapıyorsun lan? Evet, Nightmarion botu. Evet, B üç. Otopark mı lan burası B üç? Bir tane daha B üç var. Ne alaka? Abi bir tane daha B üç mü var? Niye üç tane B üç var lan? Neyse. Chica. Neredesin kız? Şunu açalım. Şimdi. Ha. Seslerini duyuyorum Chica'nın. Aha. Holy shit. Evet. Ha. Vurdum, kaç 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 kaç. Abi ben elimin ayarına bak, uzak dur benden. Abi koştu koştu geliyor, bir dakika. Nereden geliyorsun lan? Aç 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 aç. Oy holy shit, bir dakika. Bak. Buradan aşağı düşünce ölüyorduk, onu hatırlıyorum. Hah, ne oldu lan, gelemiyor mu? Şimdi. Ee, nasıl? Şuradan mı? Yes. Bak ağzımı şöyle yapıyorum. Şimdi şey yaptım. Onu yapmamak, onu yapmak istemiyorum. Çünkü çok garip duruyor videoda.
Ya şu gözlük de vallahi rahatsız etti ya. Neyse. Hemen save'imizi alalım, devam edelim. <laughs> Uf, burada Chica. Ya ben çok kolsuz olduğum için vuramıyorum da bunun, bir dakika ya. Heh, şu reticle. Ee, Türkçesini bilmiyorum. Nişahkah şey şeyimsi. Tamam şimdi. Evet, burada robotları şey alamayanları parçalamışlar. Aşağı düşmememiz lazım burada. Bir dakika. Chica ses çok oradan geliyor. Oh! Oğlum dibimizde bir yerde bu arada. Çok yakında. Uzaklaşıyoruz şu anda ondan. O kabloyu takip edip ya üç tane jeneratör var. Jeneratörü açmamız lazım. Ah! Bir dakika. Koşma çok da fazla. Aa, buldum lan. Buradan gitsem olur mu? Ee, bir dakika. Çok yakın. Nereden geliyor? Ben eski yolumdan gideyim bakayım ne olacak. Fazer Blast'ım var da. Aa, Holy. Tamam, şu yoldan gideceğiz. Anlaşıldı. Oğlum bir dakika. Bak öldürürüm seni. Kamera yoktur ki burada. He, şuraları var. Bak yapma. Abi, abi bokulayım abi. Dur bakayım. Heh, tamam. <clears throat> Mavi olduğuna göre no problem. Yavaş yavaş yürüyeyim. Neredesin lan? Kaç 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 kaç. Aa! Hı! Oh be, tamam. Bir boku daha temizledik. Sürtükler kazandı. <laughs> Tamam. <clears throat> Aç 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 aç. Evet şimdi. Ha, save yeri var. Oh iyi, tamam. Hemen save de alalım. Lan bir dakika. Pat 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 sesler geliyor Chica'nın. Ya Chica'ya buff mı vermişler? Ne yapmışlar? Ha. Hey! Lan lan. Bu arada o bak şurada. Eski robotlar. Havalandırma mı var lan burada, bu ne? Öküz gibi ses geliyor.
Oğlum bu ne ya? Bu ses yoktu önceden. Chica burada bir yerde. Lan lan. Windows tuşuna bastım. Neredesin lan? Şerefsiz. Aha orada. Şimdi. Aa! Heh. Böyle adam ol. Bir dakika. <laughs>
Backup requested.
Abi. Çok korktum lan. Ah yapma. Lütfen yapma lan. Lan. Nerede bu? Of. Apartmanı inletiyorum lan. Herkes sesimi duyuyor herhalde şu anda. Ya jeneratör yanından çekilir misin ama? Ben neredeyim lan? Oğlum bu tip ne ya? Çarpılmış bu. Lan çok yakın. Ya hocam bir gider misin ya? Vallahi bak rica ediyorum bak. La Fazer Blaster'ım var lan. Gel lan. Yeah. Yes motherfucker. Öldüreceğim seni ha. Kaç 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 kaç.
Child bound.
Saklansam ne olur? Lan. Abi yapma. Hayır ya. Orada nereye gidecektim ben onu unuttum. Yalnız çok iyi değil miydi? Bir anda bağırmaya başladım böyle erkeksi çığlıklar. <laughs> Çok iyiydi. Ya bu ne oğlum burada? Havalandırma, klima bir şey, garip bir şey var burada. Sesimi açmak zorunda kalabilirim sırf bunun yüzünden. Tamam mı? Ben şeyi açıp... Ha, kapı ileride miydi ya? İşte sen nereden gel? Oha! Hıyar ağasına bak. Oğlum bu ne ya? Aşırı bufflamışlar. Pardon. Biz debufflanmışız. Lan. İstemiyor ki bunlara. Eskiden böyle bir sıktım mı on beş saniye kalıyordu. Bak şaka yapmıyorum. on beş saniye kalıyordu yani. Çok güzeldi. Şimdi beş saniye var yok. Bak şurada ha. Koş lan. Stamina'yı bitirme. Sen görmezsin beni, adamsın. Ya ama hocam oradan. Nerede, buraya mı geliyor? Saklan bakayım. <laughs> Atlarken görmedi değil mi beni? Ne kadar şeysiniz ya Chica hanım, zekalısınız. Nerede lan o? Ha. Tamam bir git.
Git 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 git. Ha, Peter Blaster mı var lan? Ağzını burnunu senin. Aa, gideceğim yer. Koş koş koş. Hey, lan! Çarpılmamış. Oo. Oh, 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 oh. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Allah'ım geliyorum lan. Bekle bir dakika. Holy shit. Gördü bir dakika. Bir dakika, bir şey yapacağım. Koş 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 koş. Ha! Bak öldürürüm seni. Uzak dur benden. Şurada arkasında falan. Bak T P atma. Ah lan sıkma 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 sıkma. Dolsun. Şuradan herhalde o zaman. Bir dakika. V'nin sesi değil miydi o? Bir dakika. Ha burası. Şimdi evet. Birazcık inceleyelim bakalım. Kapat bakayım şunu. bir sıfır sıfır. Bu e, bilgisayarla alakalı bir şey. Yani yazılımdaki rakamlar olması lazım. I am free mi yazacak, real mi yazacak bilemedim. Ee, okunmuyor, okuyamadım. Bak fare sesi mi lan o? Aa fare. Neyse. Evet buradaki günlerim bu. Ya Game Theory'nin en son şeyindeki e, videosundaki sarı falan yazıyor. Ee, bilgiler ışığında işte burada Gregory ve annesi e, iletişime geçmiş. Afton ailesi. Şimdi evet anne, baba, Crying Child, ağlayan çocuk Evan diye geçiyor. Elizabeth ve e, lan Michael o da. Ne alayım bak. Ve Old Post'ta bir tane daha. Hungry, order now. Yeah. Tamam. Olur. Şimdi. Al bakayım sen şunu eline. Of, oyun kastı lan. Oğlum fare sesleri var. Ne biçim yerde büyütmüşsünüz çocuğu. Oh yeah. Kaydedelim. Hoş şarjı vardı ya, boşver. Um, burası ne böyle? Tamir edebiyat. Tamircilerin yeri burası. Tamircilerin yeri. Hmm. Tamirci mekan. Ha açık, tamam, aç kapıyı. Ee, hediye kutusu falan var mı? Kesin vardır burada. Ha tuvaletlere geldik lan. Hediye. Hediye. Heh. Aç almışım lan. Oha. Ne ara aldım ben onu? Ha buraya gelmiştik biz. Tamam lan işte, tamam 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 tamam. O kapalıydı orası ama. Şimdi.
Hey! Böyle çağırdım ama. Orada Q'ya bastım ve Aa. Ulan poliste şeylerden, güvenlikten daha güvenlik o. Hadi lan ben bir dakika. Abi Freddy de bozuk. Ne oluyor lan? Adım sesleri garip geliyor. Bura nere? Heh tamam. Oh, çıkıyoruz galiba artık sonunda. Şurada Freddy'yi hemen şarj edeyim, sonra da yukarı kaçalım artık. Bir dakika, görevim ne benim? Yapmışım. Ee, bak. <laughs> Of. Ama çok bağırdım hakikaten yani. Ee, çok korktum. dört kırk. Aa bir dakika. Şeye falan koşmamız gerekebilir. Bir şarj istasyonuna.
Did you know that birthday wishes only come true at Freddy Fazbear's?
Ne diyor lan? It's true.
It's true.
It's true.
Kids who have home birthdays have fewer friends and parents who don't love them. This has been another Fun Faz Fact.
İşte diyor ki eğer çocuk dilek dilerse Freddy Fazbear'da gerçekleşir diyor. Sonrasında aa bir dakika Roxy. Aa Roxy hadi sen oynayayım bakayım ya. Şimdi Freddy sık.
I cannot see.
Aa çarpılıyor. Ne oluyor lan? Oha, Freddy on beş saniye stunlandı arkadaşlar. Neyse. Şimdi burada nerede o şerefsizler? Hmm, koş. Yakalamazsın değil mi?
Backup requested.
Bir dakika. Ventilation'a kaçacağım. Ha, bitch. Oha bir an gelecek sandım ha. Yürü lan. Burada ayalanma. Bir dakika Freddy bir gelsin. Ha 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 ha. Şimdi. Nerede o, orada? Heh şu. Freddy upgrade o. Bunu almamız lazım. Ekstra şarj veriyor. Lan. Oh yeah. Şimdi. Görev ne hocam? Chica's bilgi yaptık işte. Heh tamam, Parts and Service'e gideceğiz doğru. Ee, bırak bakayım beni. Artık çık çık. Ben kovboyum. Kendimi savunabilirim ben. Sana ihtiyacım yok lan.
I can help.
Hello motherfucker. Ha bitch. Lan lan sistemi bitti.
Oha. Ben Freddy çağırayım yanıma da. Atla Freddy. Aa.
I am your friend!
Oha. Oha çok iyiydi. <laughs> Çok iyi değil miydi? Bir anda kayıp atladı. Şey gelir şimdi ha. Moon. Hıyar Moon. dört kırkta en son saat. Tamam, şimdi Freddy'ye upgrade basacağız. Önce hemen bir save aldı. Aha. Vursam. Yok ya, yemedi yanına yaklaş. Bir dakika, save alıp deneyeceğim. Senden. <laughs> Aa. Sakin bir insandır. Tamam. Ee, voice box.
Welcome to Parts and Service, preparing for upgrade procedure. You may now enter the protective cylinder.
Tamam be kardeşim. Oha, T P at Freddy. Use machine. Yeah.
To access the voice box, we must open Freddy's chest cavity.
Tamam, göğsünü Freddy'nin.
To unlock the chest cavity, remove Freddy's bow tie.
Tamam, şimdi yok işte e, Freddy'nin e, göğsünü açmamız lazım.
Good job. Now remove the chest plate.
O şekilde ses e, kutusu içindeymiş galiba.
Well done. Disconnect the throat wires to continue.
Evet.
It is important that you match the pattern correctly.
E, boğaz kablolarını çıkart. Başka? Çok kolaydı bu. Tamam. Voice box'a tıkla.
Good job. Now connect the throat wires to the replacement voice box.
Güzel. Tamam. Hadi. Bitti.
Well done. Return the chest plate and firmly lock it down with the bow tie.
Basayım mı lan?
Looking spiffy.
Bastım, tamam.
Commence testing phase.
Demin bu sapasağlam değil miydi? Sese bak. Bozuk ses. Buraya ses mi olur oğlum? Takmayalım lan, boş ver. Takmayalım lan. Oğlum takmayalım bak valla. Böyle kendi sesin senin bülbül gibiydi.
Testing phase complete. Activating safety protocols.
Oğlum salla, boş ver lan, çıkartalım, dur geri bekle. Öyle ses mi olur oğlum, bir dakika. Bir dakika dur. Yok lan, geri al, geri al, yok mu geri al? Allah belanı vermesin.
Hurry. This upgrade.
Senin ben sesine.
It was Chica's.
<laughs>
Please, be honest. How did you get it?
When I was in the kitchen earlier, she fell into some sort of garbage smasher.
Lan oradaydın ya.
Is she okay?
Well, she's still functional.
Şimdi ee, bir dakika.
That is a relief. With this new voice box, I should be able to make a vocal pitch that will stun animatronics.
Dedim ben.
Hemen şurada vardı. Şimdi Freddy dedi ki e, bu e, yükseltme bu Chica'nın dedi. Dedi lütfen dürüst ol. Onu nasıl e, aldın?
I am very glad that you made it to the recharge station, Gregory. Now that I have been upgraded, I should be able to access the Roxy Raceway.
Tamam.
I have not been there for a very long time.
Bir dakika ya. Moon, Moon'un sesi de hala geliyor ama.
Perhaps you can find some clues on how to deal with Roxy while you are there.
Ya işte dedi ki e, onu çevirmedim de ilk başta bunu nasıl aldın? E, Chica işte düştü, kopardın falan. O iyi mi dedi. Bize hala fonksiyonel dedik işte hala çalışıyor.
Fazbear Entertainment welcomes you to the greatest pizzeria in the world, Freddy Fazbear's Mega Pizzaplex.
Ne diyorsun lan? Tamam kardeşim, teşekkür ederiz. <laughs> Ama e, şimdi işte e, Roxy'yi parçalayacağız bu sefer de. Sıra Roxy'de. Ama oğlum bak. Çıkartalım şunu ya. Vazgeçip sevdalalım bak. Valla. Sesin çok kötü lan. Şimdi Roxy Race nasıl dururuz ona bakacağız. Um, o ne lan? Q basmadım mı? Neyse şimdi bir girelim ya. Şunları alalım ilk başta. <laughs> Oo, Monty ve altından yaptırmış. Taşakların yok galiba ama. Evet yok. Ee, hediye kutusu. Hediye. Aa, altın şey var la. Altın Monty'yi aldık burada. Ne alaka lan? Monty kıskanç bir insan aslında. Odasına az şöyle bir şey koydurtmaz ama. Bozuk değil mi? Bir dakika, E çıktı. Ben bilmem lan onu. Yukarı geri çıkalım hemen. Aa orada şey. Aa ben çevireyim onları hemen bir saniye. Bunları şey yaptım unuttuk. Ee, başka alacağım bir şey var mı? Yok. Şunlara bakalım o zaman. Monty Mischief. Errant Behavior Report. Bir şey davranış raporu. Sanırım uygunsuz galiba. Monty didn't show up for the main stage performance again. Ee, Monty sana performansı bir daha göstermedi kendini. We found him in the same place we always do. Onu her zaman bulduğumuz yerde bulduk. The catwalks over Monty Golf. Monty Golf'un oradaki catwalks neyse artık kedi yürümesi ne alaka bilmiyorum. We can't have a repeat of last month. Ee, geçen ay tekrarlayamayız. Someone hit the hole in one in one and the hurricane bucket knocked him down. Ee, birileri deliğe vurdu ve e, kasırga e, kovası onu knockout etti.
Both legs were broken. İki bacağı da kırıldı ve e, acil parça ve parça ve servis e, şeyi gerekti. Himayesi. Himaye ne lan? Ne alaka? E, yine bir şey bir şey. Chica's personal chip has always been a bit quirky. Chica'nın kişilik çipi her zaman birazcık quirky ne bilmiyorum. But the new pizza flavored Monty Mystery Mix slush syrup has an adverse effect on her programming. Ama bu Monty Mystery şeyin işte şurubunun bir garip bir etkisi olmuş programlamasında. Bu arada evet, robotlarda o zaman şeymiş. E, direkt mesela Monty öfkeli, e, Chica aç. <laughs> Hepsi birbirinden kötü lan. Roxy egoist. E, kişilik çipleri sayesinde bunlar oluyor demek ki. She has attack patterns. E, bot olması lazım galiba. Start for it is recommended that Monty Mystery Mix lawsuits. Ee, çeviririm. <laughs> Tamam, bitti. Ee, bir dakika. O zaman Roxy'de bir tane vardı. Bir de ben buraya girdim ha. Allah kahretmesin. Şöyle zaten bir şey yoktur. Göremiyorum. Ha, görüyorum, tamam. Bir şey yok. Aa, hemen bakalım. Party fall, customer complaint, müşteri şikayeti. We paid, we paid for the Glam Freddy Mega Deluxe Party Package and Freddy broke down as soon as he got on stage. Ee, Glam Freddy Mega Deluxe Party paketi için biz ödeme yaptık ve Freddy sahneye çıktığı gibi onu paramparça etti. We paid to have him at the table and sing happy birthday. Ona happy birthday şarkısını söylemesi için ödemiştik galiba. He was supposed to give her the cake. Ona kek, ona pastayı vermek için sorumluydu. My daughter's birthday has been ruined. Ee, kızımın doğum günü ruined. Oh yeah. Oldu. Harabeye döndü. Mahvoldu, mahvoldu. Harabe ne alakalı lan burada? I demand a report. O ne demek lan, o kadar bilmiyorsun. Yükle. Tamam. Şimdi. Uf be, heybete bak, bunlar taşak yok yine. Şurada bir şey var mı? Aa, biraz araştıralım ya. Aha. O bir dakika. Aa. Şarj için şurada hemen. Ya bunun da şarjı hızlı mı bitiyor artık, ne ya? Şundan bir şey de alalım. Evet.
Of dondu lan. Evet. Bu sefer de buradan çıkalım. Ama gelsin yani yakında yeniden gelin. Gelirik gelirik. Ne yapıyorsun lan?
Are you lost?
Come here. Ha bitch. Allah.
Sneak away.
Oha, gözünün önündeyim lan. Ah.
You can't hide forever.
Saklarım kardeşim. He, bir bok da yapamazsın. <laughs> Bir dakika. Dur, stamina bitti lan. Gelme.
You are nothing!
Bir dakika. Kıpraşma lan.
Nobody will miss you.
Ah. Roxy Race'e gidiyoruz arkadaşlar. Huh, evet. Öyle çok da dalga geçmeyeceksin robotlarla. Nerede o? Neredesin lan, şurası? Uzak dur lan. Şimdi Roxy Raceway. Peki orası nereye çıkıyor? The famous... Ha bir dakika. Buraya sonra geliriz. Burası e, garip bir yer. Bir süredir böyle böyle kaldı. Yüklemeye çalışıyor. Demin de bir hata aldım. Ne oldu bilmiyorum şu anda. Arkadaşlar ne oldu bilmiyorum ama e, Security Breach bir hata verdi. Hata verdi direkt hiçbir şey olmadan açıyorum, çöküyor. Lan oraya kadar gitmeseydim ya. Şimdi belki oyunu silip indirmem gerekecek. Ah. Neyse. O zaman bu bölümden bu kadar diyelim. Ee, hepinize geldiğiniz için, hepinize geldiğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.